Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine bu güzel modeli anlatacağım Allah izin verirse. Modelimiz on ve katlarından oluşuyor, on ilmekten oluşuyor. Bu şekilde ajurlu güzel bir model. Arkası bu şekilde. Önü ise kabartmalı gibi duruyor arkadaşlar. üç D'li gibi. Güzel bir model. Evet, İnşallah Allah izin verirse ben hemen anlatmaya başlayayım. Ben otuz üç tane ilmek attım. Buraya bir sıra haroşa gittim. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Bir kenar ilmeğimizle birlikte bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek örüyoruz. Ve ipimi arkaya alarak bir, iki, üç. üç ilmeği birlikte toplayıp içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Ve tekrar ilmeğimi çıkartmadan, şişimden çıkartmadan başına atıyorum ve bu üç ilmenin içinden tekrar bir ilmek daha çıkartıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane, iki, dört, altı, yedi tane ters ilmek örüyorum. üç burada var, yedi de burada var, on tane ilmeğimiz var. Tekrar ipimi arkaya aldım. bir, iki ve üç. Bu üç ilmeği arkadan bir, bir tane ilmek çıkarttım. Başına atıyorum. Tekrar bir ilmek daha çıkartıyorum. bir, iki, üç. Bu üç ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi ilmekten, ters ilmekten sonra aynı şekilde bir, iki, üç. üç tane ilmenin içinden bir tane ilmek, bir tane başına atıyorum ve tekrar bir tane daha çıkartıyorum. Toplamda bir, iki, üç tane ilmeğimiz oldu. bir, iki, üç, dört ve beş. Hem bu başta hem bu başta beş tane ilmeğimiz oldu.
Burada bir tanesini kenar ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeğimizi ise düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane düz ilmek örüyorum. Ve bir, iki, üç. Bu üç tane ilmeği toplayıp tekrar üç tane ilmeği çıkarttığımız ilmeği ters olarak örüyorum. Arkada diğer ilmeklerimizi ise düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane düz ilmek. bir, iki ve üç. üç tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane düz ilmekten sonra bu üç tane ilmeği çıkartmıştık. Bunu ters olarak örüyoruz. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimiz. Şimdi yeniden ön yüzdeyiz ve bir, iki, üç, dört. Bu kenar ilmeğimizle birlikte dört tane ters ilmek ördük. Burada bir tane ters, bir tane de düz ilmeğimiz var. Arkadan girip şu şekilde göstereyim. İkisini bir ederek sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Ortadaki bu ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar başına atıyorum. İlmeğimin yönünü çevirip yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane burada ters ilmek örüyorum. Aynı şekilde buradaki ters ilmeğimize düz ilmeğimizi bir edip arkadan girip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum, başına atıyorum. İlmeğimin yönünü çevirip ikisini bir edip kesiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve yine aynı şekilde bu üç tane düz ilmeğimizin sağdaki ilmeği Bu sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum, bir düz örüyorum, tekrar başına atıyorum ve ikisini bir edip kesiyorum. bir, iki, üç ve dört. Arkada ise tersi ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Evet, şimdi yine ön yüzdeyim ve bir, iki ve üç. üç tane ters ilmek ördüm. Yine aynı şekilde buradaki düz ters ilmeğimle düz ilmeğim ikisini bir edip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Başına atıyorum ve bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Başına atıyorum ve ikisini bir edip kestim. bir, iki, üç. üç tane ters ilmeğim kaldı. Burada bu düzler, kenardaki düzler her iki taraflı kesilip kapanıyor. Terslerimiz biterken buradaki düzlerimiz çoğalıyor. bir, iki, üç. Başına atıyorum ve ilmeğimin yönünü çevirerek yanındaki ilmekle birlikte kesiyorum. bir, iki, üç. Aynı diğer tarafta yaptığım gibi ikisini bir edip kesiyorum, başına atıyorum ve bir, iki, üç, başına atıyorum ve bir, iki, üç tane ters ilmek örüyorum. Arkada ise aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak düz ilmekleri düz öreceğim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi düz, ters. Bu artmış olmuş olduğumuz ilmeklerimizi de ters olarak öreceğiz. Düzlerimizi ise düz öreceğiz. Evet, yine ön yüzdeyim ve kenar ilmeğim bir tane ters ilmek örüyorum. Buradaki bu ters ilmeğimizle düz ilmeğimizi ikisini bir ederek kesiyorum. Başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz örüyorum. Başına atıyorum ve aynı şekilde burada üç tane ters ilmeğim vardı. Yanındaki İki düz ilmekle birlikte kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. Aynı şekilde bu sondaki üçüncü ilmeği de düz ilmeğimle birlikte kestim. bir, iki, üç tane burada ilmeğim kaldı. Tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar başına atıyorum ve diğer modelimizi de aynı şekilde ikisini bir ettim, kestim, başına atıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Başına atıyorum ve aynı şekilde kestim. Arkadan bu sırayla birlikte modelimizi tamamlamış olduk. Arkada ise bir tane düz ilmeğimiz, diğer ilmeklerimiz ise ters. Bir tek bir düz ilmeğimiz var. Bu sırayla birlikte modelimiz çok kolay ve gösterişli bir model. Her türlü örgülerinizde, şallarda, anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde angora iple harika durur. Evet. Şimdi modelimizi tamamladık. Bir üst modele geçeceğiz. Şimdi burayı da göstereyim inşallah. Bir tane ters ilmeğimizi ördükten sonra bir, iki, bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ters ilmek örüyorum. Şu tabanda yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Ve ortadaki bakın burada bir düz ve kenarlarda birer ilmek var. bir, iki, üç. Bu üç ilmeği birlikte toplayarak arkadan içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Başına atıyorum ve tekrar şişimden çıkartmadan bir ilmek daha çıkartıyorum. Ve buradaki ilmeklerimin yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Tekrar sayalım. iki, dört, altı, yedi ve bir, iki, üç. Bu üç ilmeği bir edip kesiyorum. İçinden bir ilmek çıkarttım, başına attım ve tekrar içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bu düz olan bir, iki, üç ilmeğin içinden bir, başına atıyorum iki, bir tane daha çıkartıyorum ve üç tane burada ilmeğimiz oldu. bir, iki, üç. Diğer ilmeklerimizi tamamen ters olarak örüyorum. Arkadan ise şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Arkayı da göstereyim. bir, iki, kenar ilmeğimizle üç, dört, beş. Bu üç ilmeğimizi ters olarak öreceğiz arkada. bir, iki, üç. Diğer ilmeği yedi tane ilmeğimizi ise düz olarak öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu üç ilmeği ters olarak öreceğiz. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, modelimiz sadece bu kadar. Birbirinin tekrarı. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar aşağıdaki butona basıp çıkan zile de tıkladığınız zaman bildirimlerimden haberdar olursunuz. Evet, bu iki dört tane ters örüyoruz. Yanındaki bu düzle iki ilmeği bir edip kesiyoruz. Başına atıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. Başına atıyoruz ve diğer taraftaki bu şekilde sadece bu kadar kolay ve basit güzel bir model. Yıldızlı gibi, kalpli gibi harika bir model. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.